İş Dünyası'nın ekranından iyi akşamlar. Ekometre Gün Sonu programıyla karşınızdayız. Bugünkü stüdyo konuğumuz X T B Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber. Burada piyasalardaki son rakamları, son seviyeleri ve beklentileri değerlendireceğiz. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi piyasalardaki rakamları konuşacağız ama öncesinde isterseniz bir cari açık rakamıyla başlayalım. Ocak ayına ilişkin rakam açıklandı. Beklentilerden iyi gelen rakam. Şimdi yıllık bazda altmış beş milyar dolardan gerileme var. altmış dört nokta bir milyar dolara geriledi. Ama şimdi buna baktığımızda alt detaylarına enerji ithalatı dikkat çekici. İthalat talebi hala güçlü seyrini koruyor.
Doğru.
Önümüzdeki dönemde de altın fiyatları, altın ithalatı, petrol fiyatları, şimdi bunlar cari açıkta bozulmaya sebep olabilecek riskler. Nasıl değerlendiriyorsunuz alt detaylara baktığımızda?
Evet, aslında tabii Türkiye'nin en yumuşak karnı, cari açık.
Hı hı.
Bu manada baktığımızda son dönem aslında gelen veriler, beklentiler ve beklentilerin biraz altında geliyor olması belki de son dönemde tüm gelişmekte olan ülkelerde bu ülkelerin makroekonomik verilerine baktığımızda da benzer tabloyu görüyoruz. Çünkü genelde daha çok enerji ithal eden ülkeler olması sebebiyle ama son bir yılda da bu ülkelerin hemen hemen tamamında bir adeta büyümede düşüş, diğer kalemlerde bir durgunluğun işaretini görüyoruz. Bu da Türkiye açısından da baktığımızda en azından kısa vadede hem tabii seçim dönemine yakın bir süreç içinde oluyor olmamız, diğer gelişmekte olan ülkelere baktığımızda da benzer kategoride olduğumuz bu ülkelerin birçoğunda bu bir yıl içinde seçimlerin olduğunu görüyoruz ve dolayısıyla bu rakamlarında en azından geçmiş bir yıl öncesine göre biraz düşüşler olduğunu görüyoruz. Bizde de en son gelen veriye baktığımızda beş nokta yanılmıyorsam seksen sekiz beklerken beşin altında bir rakam gördük. Bu tabii ki çok beklentilerden daha az gelip çok iyi bir rakam değil ama genel yapı itibariyle baktığımızda zaten eğer şöyle bir yedi sekiz yıllık tabloya baktığımızda hem global etkiyle hem de içerideki dinamiklerin etkisiyle oluşan zaman zaman büyümenin düştüğü, enflasyonun düştüğü, talebin düştüğü, döviz fiyatlarıyla da bağlı olarak oluşan yukarı yönlü dalgalanmaların olduğu süreçlerde daha çok dari, cari açığın e, düşmeye başladığı bir süreç görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de belki e, hem dünyanın önemli kuruluşlarının yapmış olduğu Türkiye ile ilgili büyüme beklentileri olsun, keza cari açıkla ilgili beklentileri olsun, Buradaki dengeye bakmakta fayda var. Çünkü e, geçmiş iki bin altı, iki bin dokuz, iki bin on bir yıllarındaki e, daha çok gelişmekte olan ülkeleri etkileyen bu ekonomik e, türbülansların etkisine baktığımızda aslında cari açıkta düşüşlerin olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu sene de en azından büyümenin geçmiş birkaç yıllık e, sürece göre beklentiler e, biraz daha aşağı çekildiği için e, ki ben çok fazla e, bu rakamların altına gelmeyeceği, hatta beklentilerin üzerinde olabilecek bir yıl olacağını ben şahsen düşünüyorum. E, ama geçmiş dönemde bu tür e, bağlamda baktığımızda cari açığın düştüğü e, süreçler gördük.
Hı hı.
Ama iki bin altı, iki bin dokuz, iki bin on bir yıllarındaki bu e, süreç çerçevesinde bir yıl sonraki yansımasına baktığımızda cari açığın o kadar da sıkıntı yaratmadığı bir e, tablo görebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet, şimdi bakacağız önümüzdeki döneme elbette. Tek bir veriyle de e, bir muhakemede bulunmak belki doğru olmaz.
Tabii ki.
Temkinli olmakta da fayda var. Şimdi önümüzdeki dönemde Fed'in ana hikayesi devam edecek.
Doğru.
Para politikasını sıkılaştırıyor, hatta daraltma noktasına da gelecek. Bu açıdan bizim için cari açık önemli. Yumuşak karnımız demin belirttiğiniz gibi.
Evet.
Şimdi iç tarafta sıkılaştırmalar var. Makro ihtiyati tedbirler, parasal politikaların sıkılaş, sıkılaştırılması. Şimdi dış tarafla acaba bunu kompanse eder miyiz konuşuyoruz.
Evet.
İhracat kısmı. Euro bölgesi önemli bizim açımızdan.
Doğru.
Bunu takip ediyor olacağız. Biraz Euro bölgesi değerlendirmesi alalım sizden. Bir de son dönemde Euro dolar paritesi dikkat çekici. bir otuz dokuzlara gelmiş, aşmış durumdayız hatta.
Evet.
Şimdi önümüzdeki dönemde kritik seviyeler neler? Neden bu kadar güçlü Euro, Euro dolara karşı? Bu değerlendirmenizi alalım.
Evet, aslında belki iki bin dokuz kriziyle birlikte, iki bin dokuz krizine gelmeden önce iki bin dört iki bin sekiz yıllarına baktığımızda e, küresel likiditenin oluşturduğu e, birlikte hareketin, e, tüm dünyada o pozitif hareketin iki bin dokuz kriziyle birlikte, iki bin sekiz kriziyle birlikte iki bin dokuzdan itibaren ayrışmaların olduğu bir e, aslında e, dönemi de getirdiğini söylüyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, iki bin ondan itibaren gelişmiş ülkelerde biraz daha olumlu bir tablo hareketi görüldü toparlamaya istinaden, özellikle Amerika tarafında e, borsalar ve finansal e, tarafa baktığımızda, Avrupa tarafında keza öyle, ama gelişmekte olan ülkelerin son bir yıldır biraz daha negatif manada ayrıştığını, hatta zaman zaman
Hı hı. Mayıs iki bin on üçten beri aslında daha da belirginleşti gelişmekte olan ülkelerdeki ayrım konusu.
tabii ki çok haklısınız çünkü e, Fed'in, evet çok doğru, ama ondan öncesinde de özellikle iki bin on iki, e, iki bin on üçün ilk aylarında e, bir Hindistan, bir Brezilya'nın biraz daha önce ayrıştığını gördük ama bizde etkisi biraz daha pozitif ayrışmadan sonra bizi de e, o kervana uymuş olduk.
Belirginleşme konusu. Hı hı. Bernanke'nin başlatmış olduğu süreçle. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki burada e, ayrışmaların hala hazırda e, gelişmekte olan ülkeler ve gelişmiş ülkeler içinde e, olmaya başladığını görüyoruz. E, keza bundan yedi sekiz ay öncesine kadar Amerika'dan gelen iyi verilerin etkisiyle bugün tahvil indiriminin başladığını görüyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Sonuç itibariyle e, Amerika'da son dönem verilerin çok da fazla e, iyi olmadığı e, ve hatta belki sığınılacakmış bir e, nokta gibi e, kışa bağlandığı, e, sert kış şartlarına bağlandığı söyleniyor.
Hı hı.
Bakalım ne kadar gerçekçi. Bunu önümüzdeki birkaç aylık veride göreceğiz.
E, Mart ayında göreceğiz diyorduk aslında bunu.
Çünkü
Mart ayında aldığımız Şubat rakamlarında daha sağlıklı bir veri görebiliriz diyorduk.
evet,
Evet, beklentilerden yüksek gelmiş olabilir ama hala istenen seviyede değil.
çok doğru.
Önümüzdeki ay mı görüyor olacağız daha?
Biraz daha önümüzdeki ay veya birkaç aylık veri daha görmek gerekecek.
Hı hı.
Çünkü e, bugünkü fiyatlamalara baktığımızda dediğimiz gibi euro dolar paritesi neden yukarı gidiyor veya altın fiyatları neden e, bu kadar yukarı gidiyor veya gelişmekte olan ülkelerde biraz daha durumun normalleşmeye yönelik işaretlerinin arttığını ben şahsen düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Dolar endeksinde de bir gerileme var.
Çünkü tabii ki çok doğru.
Bunun da yansımasını görüyor muyuz o tarafta? Ya da ne derece etkisi var?
Çok doğru çünkü dolar endeksi yaklaşık son bir buçuk yılın dip bölgesinde hala hazırda devam ediyor e, fiyatlaması. Ama bir İngiltere, Avrupa tarafıyla ilgili mesela beklentilerin çok uzun süredir e, olumsuz olduğunu biliyoruz. Ama bugün Almanya'dan gelen verilere baktığımızda gayet iyi.
Hı hı.
Normalleşmenin e, oldukça beklentilerin üzerinde gelen veriler.
Hı hı.
Aynı şekilde sterlin e, dolar paritesi, yani İngiltere tarafından gelen verilerin beklentilerden iyi olduğunu görüyoruz. Keza her iki paritede de son iki buçuk üç yılın dolar karşısında en değerli hareketini görüyoruz. Bu da bize Avrupa'dan gelen aslında verilerin e, gayet istikrarlı olmaya başladığını gösteriyor. Bu bağlamda sormuş olduğunuz soruya istinaden aslında bizim e, ihracatımızın tabii e, beş altı yıl öncesi neredeyse ihracatımızın yüzde altmışı Euro bölgesineydi.
Hı hı.
Bugün yüzde ellilerin altına gelmiş durumda ama yine de önemli bir kısmı Avrupa bölgesi oluyor olması bu manada bizim için olumlu olacaktır.
Evet. Tabii.
Çünkü Euro'nun
Yansımalarını göreceğiz önümüzdeki dönemde. İhracatta potansiyel artışlar şeklinde bize yansıyacak.
Tabii ki. Çünkü Avrupa'nın toparlaması en azından bizim burayla olan e, ihracatımız, ticaretimiz açısından önemli olacaktır.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Euro dolar paritesinin yüksek olmasının sebeplerinden biri de toparlamanın aslında beklentilerden iyi oluyor olması, seri bir şekilde verilerin iyi geliyor olması. İspanya, Fransa, İtalya bu ülkelerde sorunlar olsa da Yunanistan'a mesela, Yunanistan borsasına baktığımızda son iki yılın en yüksek seviyesine ulaştığını görüyoruz Asya Endeks'in.
Hı hı.
Çünkü buradaki toparlamanın ilk etapta borsaya yansımış olması, olumlu verilerin, daha doğrusu disipline uyulduğu, ekonomik disipline, mali disipline uyulduğu dolayısıyla olumlu yansımaları görüyoruz.
Hı hı.
Yani bu süreç aslında Euro dolar paritesinin yükselişinde aynı zamanda Amerikan on yıllıklarıyla e, Almanya on yıllıklarını karşılaştırdığımızda daha çok Euro tarafında talep oluyor olması, Alman tahvillerine e, yönelik e, talebin devam ediyor olması, Euro alıp e, Euro'nun yükselmesine, yani Alman tahvili almak istiyorsanız bir tanesi olarak bakılabilir.
Evet. Euro'yu güçlü kılan etmenlerden bir tanesi. Şimdi bir otuz dokuzu geçtik ya, bundan sonra artık bir otuz dokuz bizim destek seviyemiz mi yoksa hala bir otuz sekizi mi izlemeliyiz aşağıda?
Evet.
Üst tarafta da hani üzerinde kaldığımız sürece hedef bant aralıkları nereler?
Evet. Evet, e, gelmiş olduğumuz nokta itibariyle baktığımızda aslında biz geçen hafta e, Euro dolar paritesinin e, iki bin sekiz yılında bir altmışlardan başlayan neredeyse altı aylık bir düşüş trendini yukarı yönde kırdığımızı söyleyebiliriz.
Hı hı.
Geçen hafta kırıldı. Bunun da e, son üç aylık döneme baktığımızda bir otuz dokuz, bir otuz üç gibi bir bandı yukarı kırıyor olmamız, kırmış olmamız, Euro dolar paritesinde daha doğrusu yukarı hareketin başlamış olması bu manada e, bir otuz sekiz elli, bir otuz dokuz bölgesini önümüzdeki günlerde ifade etmiş olduğumuz gibi bir destek yapabilir.
Hı hı.
Yani bu seviyeler üzerinde kalmak isteyecektir. En azından haftalık kapanışların bu seviyede üzerinde olması bu manada önemli çünkü e, ikinci faz hareketin bir kırkların üzerinde alış, e, alıştıra alıştıra tabiri caizse kontrollü bir yükseliş e, şekline dönebileceği, ilk etapta bir kırk elli gibi bir seviyeden belki bir e, normal bir kar realizasyonu beklenir ama ardından bir kırk üç ve bir kırk beşe doğru önümüzdeki süreçte Euro dolar paritesinde bir hareket görme ihtimalimiz yüksek.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Peki şimdi altın fiyatları da çok merak ediliyor. Orada da dikkat çekici bir hareket var.
Evet.
Yukarı yönleniyor. Şimdi Kırım, Ukrayna-Rusya bölgesindeki jeopolitik riskler hala devam ediyor.
Evet.
Çin konusunu da biraz değinmenizi rica edeceğim. Onun, oranın da büyümesine ilişkin bir takım endişeler var.
Tabii estağfurullah.
Güvenli liman özelliği geri mi dönüyor altına? bin üç yüz yetmiş beş dolarlara kadar çıktık. Belki dolar endeksinin de burada etkisinden bahsedilebilir.
Doğru.
Şimdi bin dört yüze kadar bir yönelim görebilir miyiz burada? Yani tetikleyen unsurlar neler altın fiyatlarını?
Evet, aslında e, yılın sonundan ve yıl başına baktığımızda dolar karşısındaki birçok e, emtianın, enstrümanın, buna sanayi emtiaları olarak da bakabiliriz, yumuşak emtia dediğimiz tarım emtiaları olarak da bakabiliriz.
Hı hı.
Yılbaşından bu yana neredeyse yüzde altmışa varan e, emtialarda yükseliş görüyoruz ayrışmalar şeklinde. Bir kakao fiyatları, kahve fiyatlarının yüzde altmışın üzerinde prim yaptığını görüyoruz.
Hı hı.
Buğday fiyatları keza, pamuk fiyatları, soya, yani birçok enstrümanı saydığımızda bunların hepsi dolara rakip olan enstrümanlar ve son bir buçuk yıldır da bu enstrümanların bir düşüş trendi vardı.
Evet.
Ee, en son altın fiyatlarının Ocak ayının e, ilk günlerinden e, bugüne geldiğimizde yüzde on yediye yakın neredeyse prim yaptığını görüyoruz. Yani
Geçtiğimiz yıl pek iyi olmamıştı altın fiyatları için.
tabii ki,
Bu seneye geçtiğimizde toparlanma gördük. Devam edecek mi peki bu?
tabii ki e, şunu söyleyebiliriz. Aslında yirmi dokuz aydır neredeyse otuz aydır altın fiyatları iki bin on bir e, Eylül ayında görmüş olduğu bin dokuz yüz yirmi bir dolar seviyesinden uzakta. Yani yüzde kırk neredeyse düşmüştü. yüzde on yedilik bir şu an için bir normal tepki olarak bakılabilir ama daha orta uzun vadede altın fiyatlarının bin beş yüz, bin altı yüz hatta bin sekiz yüzlere kadar gitme bir potansiyelinin olduğunu ben şahsen düşünüyorum.
Yukarı yönlü potansiyeli olduğunu düşünüyorsunuz altın fiyatlarının.
Tabii ki.
Peki aşağı çekecek etmenler olabilir mi?
Tabii ki. Şimdi tabii ki e, Buradaki süreç şu an yaşanan altındaki rallinin biraz önce bahsetmiş olduğumuz doların zayıflamasının ötesinde artık fiziki talebin gelmeye başladığı bir nokta olarak bakıyoruz. Çünkü altın fiyatları neredeyse sekiz ay boyunca bin yüz seksen bin dört yüz gibi bir bantta dalgalanmıştı.
Hı hı.
bin dört yüzün geçilmesiyle aslında biraz daha bu hareket belki de Amerika'nın burada önümüzdeki birkaç ay içinde gelecek veriler, acaba Amerika deflasyona mı girecek, bir durgunluğa mı girecek, e, beklentilerden daha mı uzun sürecek bu toparlama süreci gibi bir takım söylemler başladığında aslında altın fiyatlarındaki hareketin daha yukarı gitme ihtimali artacak gibi gözüküyor.
Evet. Hı hı. Evet, peki Çin tarafını dersek, şimdi Çin'de olumsuz bir görünüm olduğunu görüyoruz.
Ve evet.
Acaba peşin bir hüküm vermek için şu an erken mi ya da önümüzdeki dönemlerde daha da e, bir istikrarsızlık oluşması durumunda Çin ekonomisinde fiziki talebinde yavaşlamasıyla altın fiyatlarında geri çekilme olabilir mi?
Evet. Aslında Çin'in belki elinde stok olarak çok ciddi olarak Amerikan tahvili olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde zaten yılbaşından bu yana yaşanan yükselişin ana dinamiğine baktığımızda Çin'in fiziki altın talebinde bulunduğuydu.
Evet.
Şimdi yüzde kırk düşmüş bir enstrüman ve rakip bir enstrüman bulunamadığı için Çin'in elindeki varlıkları bir şekilde altın fiyatlarına yöneltmesindeki ana sebep belki de içeride özellikle Çin'in toparlamasına yönelik sürecin zaman alabileceği. Çünkü biraz daha Çin'de aslında liberal ekonomiye geçişin işaretlerini görüyoruz.
Hı hı.
Özel bankacılıklarla ilgili olsun. Hatta en son yaklaşık dört yılda Çin'de Çin yuanı dolar karşısında yüzde on bir değer kaybetmişken burada bir politika değişikliğiyle son iki ayda neredeyse yuan biraz değer kaybetmeye başladı ki bunu istiyorlar.
Toparlandı.
Böyle bir durumda belki elindeki stok e, miktarını eritebilecek bir durum söz konusu olur. Burada Çin'i rahatlatacak bir e, takım hamlelerin atılmaya başladığını görüyoruz.
Evet.
Bu ister istemez önümüzdeki süreçte e, altın fiyatlarıyla bağlantılı baktığımızda bir durgunluk olursa, bu durgunluk uzun vadeye yayılacak olursa alternatif olarak altın fiyatlarının e, talep görme ihtimalini devam ettirecektir.
Hı hı. Şimdi o zaman bugünkü sürecin, yani şu anda altın fiyatlarını yukarıya taşıyan etmenlerden e, ana etmen olarak nitelendirebileceğimiz güvenli liman olarak görülmesi mi? Yani Ukrayna, Kırım, Rusya konusundan dolayı mı biz altında yüksek fiyatlar görüyoruz? Ana unsur bu mu?
Ben açıkçası çok fazla katılmıyorum. Yani e, çünkü eğer bir e, değerli olduğu görülen bir e, enstrümanda aşırı bir düşüş varsa o mutlaka bir şekilde e, bir taleple karşılanacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Zaten e, Altın fiyatlarının bin üç yüzlerin üzerine çıkmaya başladığı günlerden itibaren şunu şu konuşulmaya başlandı. E, aslında çok aşırı düşmüştü. E, fiziki talep geldi yorumlarını gördük. Tabii ki dünyadaki bir takım daha doğrusu risklerin etkisi de söz konusu olabilir.
Jeopolitik riskler, evet.
E, tabii ki on altısında e, Kırım'da bir e, referandum söz konusu.
Evet.
E, daha birçok gelişmekte olan ülkede bizde olduğu gibi politik bir takım hı hı. sıkıntıların olduğunu görüyoruz. Bu küresel sermayenin açıkçası e, bir yerde etkisiyle oluşan politik e, riskler, gelişmeler.
Evet.
Bu manada bakınca bu e, tansiyonu yüksek tutacak süreç devam ettiği müddetçe biz belki de altın fiyatlarında bin dört yüzleri, bin dört yüzlerin hafif üstünü konuşuyor olabiliriz ama mutlaka bir düzeltme gelecektir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ama e, altın fiyatlarının düzeltme olsa da orta uzun vadede talep çekmeye devam edeceğini ben şahsen düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi ben bu deminki soruyu şunun için sormuştum. Güvenli liman olarak mı görülüyor diye, yani Ukrayna, Rusya kaynaklı mı diye.
Evet.
Çünkü şimdi bölgenin jeopolitik konumu gereği eğer güvenli olarak görülüyorsa altın fiyatları, petrolde bir düşüş var.
Evet.
Yani buradaki matematik acaba yanlış mı kuruyorum? Onu da düzeltmenizi rica edeceğim.
Estağfurullah.
Petrolde de bir yukarı yönlü hareket görmemiz gerekir miydi? Yani şöyle değerlendirenler de var, endişe duyanlar. Acaba altındaki yükseliş bir spekülatif hareket mi?
Evet.
Yani önümüzdeki dönemlerde sert bir düzeltmesi aşağı yönlü gelebilir mi şeklinde yatırımcıların da kafalarında bu tarz soru işaretleri var.
Ben açıkçası çok fazla tabii ki trendin hareketine baktığımızda ilk başladığı noktadan itibaren çok anlam verilemeyen bir yükselişmiş gibi geldi.
Hı hı.
Biz kurum olarak aslında altın fiyatlarının ciddi bir yükseliş trendi içinde olabileceğini bu yıl için öngörmüştük ve şu an için beklediğimiz hedeflere de ulaştığını görüyoruz.
Hı hı.
Tabii ki burada e, şu an için e, ve şu anki konjonktüre baktığımızda hemen aklıma e, iki bin sekizdeki yanılmıyorsam, pardon iki bin altıda, iki bin yedideki e, Rusya'nın Gürcistan e, müdahalesini e, hatırlayacak olursak e, oradaki tabloya baktığımızda petrol fiyatlarının da hisse senetlerinin de e, aynı şekilde altın fiyatlarının da birlikte düştüğü bir dönem görmüştük.
Hı hı. Hı.
Şimdi benzer bir hareket oldu. İlk etapta altın fiyatlarında da bir gerileme oldu ama demek ki tansiyon orada düştü. Tansiyon orada düştükten sonra altın fiyatlarında da yükseliş gördük.
Evet.
Ama petrol fiyatlarından
Yani belli bir denkleme aslında bağlamamak gerekiyor. Mevcut görüntü de onu gösteriyor bize.
tabii ki, çünkü temel olarak baktığımızda belki de euro dolar paritesi neden burada bu fiyatlarda diyebiliriz.
Evet. Veya dolar endeksi neden e, düşüyor? Sonuçta bir ana hikaye var. Fed bunu bitirmek istiyor.
Tabii ki.
Bunu da açıkladı zaten. Para politikasını daraltacak. Eylül ayı itibariyle en erken bitirmek istiyor.
Doğru.
Uzayabilir. Gelen rakamlara bakacağız. Bir süre sonra da daraltıcı politikayı da konuşacağız. Faiz artışları ne zaman gündeme gelecek diyeceğiz.
Doğru.
Dolar endeksi neden düşüyor peki şu anda?
Bence e, Amerika'nın verilerine çok da fazla güvenilmiyor diye düşünüyorum. Çünkü e, Amerika'nın toparlama süreci daha zamana yayılacak gibi geliyor.
Hı hı.
Bir Japonya gibi yirmi dokuz otuz yıl e, sürebilecek bir durgunluk olmasa da e, Amerika'nın geçmiş yıllardaki istatistiklerine baktığımızda, krizden çıkış istatistiklerine baktığımızda dört buçuk yıl olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani dört buçuk yıl sonra Amerika'nın normalleştiğini görüyoruz.
Evet.
Ama e, Amerika ne zamandan beri hala bu krizden çıkamadı? Neredeyse altı yıldan beri çıkamadı.
Hı hı.
Dolayısıyla geçmiş istatistik ortalamasının üzerinde bir krizden çıkış zorlanma süreci var. Bunun zamana yayılma ihtimali söz konusu ve tabii ki
Öngörü fiyatlaması mı bu? Henüz rakamlara net olarak güvenilmediği için toparlanma sürecine girildiğine henüz inanılmıyor. Bir öngörü de bulunamıyor. Bunun etkisini mi görüyoruz fiyatlamalarda?
doğru. Bunun etkisini görüyoruz diyebiliriz. Tabii ki belki burada biraz daha Euro tarafının toplama beklentilerden daha iyi gelen verilerin etkisiyle de e, Euro'nun güçlenmesi e, dolar endeksinin biraz daha toparlama e, noktasında zayıf seyretmesine neden oluyor.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Hatta belki de önümüzdeki süreçte Euro dolar paritesinin bu olumlu havasıyla birlikte Euro'ya olan ilginin daha da artabileceğini, dolayısıyla doların belki de daha son iki yılın, üç yılın dolar endeksinin özellikle seksenlerin altında yetmiş yedi yetmiş beş hatta hatta iki bin sekizdeki görülen o yetmiş ikilere kadar gelebileceğini ben şahsen düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Peki. Halil Bey, şimdi son üç dakikamız kaldı. İçeriği konuşamadık.
Evet.
Çok çabuk geçti e, vaktimiz.
Evet.
Şimdi içeride bir toparlanma var. Bunu neye bağlamalıyız? iki yirmi beşlerden geri geldik. Borsa İstanbul'da bir alım etkisi var. Bankacılık hisseleri öncülüğünde.
Evet.
Sizin yorumunuzu ve önümüzdeki dönem seçimlere kadar e, beklentimizi, seçimler sonrası beklentinizi almak istiyorum. otuz Mart eşik mi?
Evet.
Yorumlarınızı.
Aslında beş, son beş yıla bakmak gerekir burada. Çünkü son beş yılda faizler ve enflasyon Türkiye'de çift haneyi gördü ama kalıcı olmadı. Şu an içinde kalıcı olmadığını ben şahsen düşünüyorum. Çünkü hep çift haneye çıktığında ve enflasyon çift haneyi gördüğünde zaten bir durgunluk süreci söz konusuydu. iki bin sekizde, iki bin on bir yıllarında bunu gördük. Dolayısıyla benim Türkiye'de enflasyonun artık çift haneye yükselip çift hanede kalmayacağı, faizlerin de dolayısıyla çok normal olarak aşağı yönde gelebileceği, bunun dolar endeksi borsa tarafına baktığımızda çok uygun fiyatlarda oldu ve halihazırda Türkiye resesyonda değil, halihazırda Türkiye beklentiler ve beklentilerin üzerinde büyümeye devam ediyor.
Hı hı.
Bu hikayenin devam edebileceğini bize gösteriyor. Faizlerde yıl içinde belki yüzde yedi, yüzde yedi buçukları görebileceğimizi ben şahsen düşünüyorum.
Hı hı.
Enflasyon bağlamında da böyle durgun bir süreçte dünyada da Türkiye'de de belli mutlaka bir takım durgunluklar söz konusu olabilir ama e, Türkiye'nin en azından bu dinamik açısından baktığımızda bu istikrarı devam ettirdiği müddetçe ki ettirebileceğini ben şahsen düşünüyorum. Olumlu tablo e, biraz daha seçimden sonra daha da etkisini gösteriyor. Çünkü geçmiş dönem seçimlere baktığımızda, yirmi yıllık seçim tablosuna baktığımızda, yirmi üç yıllık seçim tablosuna baktığımızda seçimler öncesinde zaman zaman düzeltmeler olur ama seçim sonrasında havanın çok daha olumlu olduğunu e, hemen hemen hem yerel seçimlerde hem genel seçimlerde net olarak görebiliyoruz.
Hı hı. Şimdi bu seçimler de daha önce de bunu belirtmiştim. Klasik bir seçim süreci gibi değil, siyasi bir gerginlikle de giriyoruz.
Tabii ki.
Bir tedirginlik de var. Ee, eğer önümüzdeki süreçte istikrar sağlanması durumunda siyasi belirsizlikle piyasalarında bundan olumlu etkileneceğini söylüyorsunuz, öngörünüz bu şekilde. Peki kritik seviyeler neler?
Çok doğru.
Borsa İstanbul'da, Dolar T L'de yatırımcıların beklentisi ne yönde olmalı?
Evet, e, Borsa İstanbul neredeyse sekiz aydır altmış üç bin, e, yetmiş binin üzerinde, yetmiş yedi bin gibi bir bantta seyretti.
Hı hı.
Şu an biz daha alt banttayız ama altmış üç bin beş yüzün üzerinde kalıp önümüzdeki haftadan itibaren belki seçime kadar tabii ki e, politik arenadaki bir takım gelişmeler olmadı.
Evet, öngörüde bulunmak zor.
Zor o anlamda ama şunu söyleyebiliriz. Dipte olduğumuzu ve buradan e, rahatlıkla alış yapılabileceğini orta uzun vade yıl sonuna kadar fiyatların çok cazip olduğunu ben şahsen düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü faizlerdeki düşüş hareketinin bankacılık endeksi ve endeksi yukarıya çekebileceği ilk etapta altmış yedi bin, seçim sonrasında da çok rahat yetmiş bin, yetmiş iki bin bölgesine gidebilecek bir hareketin başladığını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki dolar T L'de?
Dolar T L iki yirmi beş son bir aya baktığımızda bizim tavanımızdı. Önceki tavanımız iki yirmi beş, iki otuz, iki otuz, iki otuz dokuzdu. Kademe kademe aşağıya geldiğimiz için iki yirmi beşin üzeri görülse de kalıcı olmadığını görüyoruz. iki yirminin altında yapılacak günlük kapanışlar bu sefer son dört aya baktığımızda son dört ayda iki on yedi çok önemli destekti. iki on yedinin kırılarak belki seçime kadar olmasa bir sürpriz bir e, seçimi etkileyecek bir gelişme olmadığı takdirde seçime kadar iki sıfır sekize kadar, iki onlara kadar dolar T L'nin gelebileceğini ben şahsen düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için Halil Reçber.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdilik programımızı burada noktalayalım. Yarın sabah dokuz kırkta ben yeniden karşınızda olacağım. İyi akşamlar.